Evet arkadaşlar, yeni Renault Taliant'la birlikteyiz. Artık sembol yok, yerine Taliant var. Bu yetenekten türetmişler Taliant'ı. Şu araba geçsin. Eyvallah, sağ ol. Teste başlamadan önce size güzel bir haberim var. Artık bir giyim sponsorum var. Şurada gördüğünüz gibi Lufyan. Bundan sonraki birçok test diyelim. Onların kıyafetlerini giyeceğiz. Tabii ki sizleri de unutmadık. Size bir indirim kodu türettik sadece otopark.com takipçileri için. Ve bu videoda da en beğenilen yoruma da bu tişörtü o kişiye hediye edeceğim. Onun için açıklama kısmında hem indirim kodunu hem de Lufyan'ın web sitesine gidebilirsiniz. Yorum yapmayı da unutmayın. Biz hemen teste başlayalım. Taliant'a baktığınız zaman böyle hızlı baktığınızda "Aa, Megane" diyebilirsiniz. Çünkü otomobil 42 mm uzadı, 113 mm genişledi, 16 mm alçaldı. Dingil açıklığı da 42 mm uzadı. Yani otomobil olgunlaştı. Eskiden daha cılız bir görüntüsü vardı sembolün, biliyorsunuz. Şimdi biraz daha oturaklı bir tasarımı var. Aslında bu otomobil birebir Dacia Logan. Ama artık birçok modelde gördüğümüz gibi burada Renault imzasını görüyoruz. Renault'un ön tasarımını görüyoruz. Önde ve arkada. Hemen motorumuza bakalım. Burada 3 silindirli 1 litre turbo 90 beygir 142 Nm torkluk bir motorumuz var. Sanırım Clio 5'teki motorun bir önceki jenerasyonu. O çünkü 100 beygir ya, burada 90 beygir kullanıyorlar. Xtronic CVT şanzımanı var. Performansı kötü geldi bana. 13.7 0 yüzü var. Hani pek yürümüyor araba. Aslında ağır da bir otomobil değil. 1100 kilo. Daha atik olması lazımdı. Bilmiyorum niye öyle olmuş. 65 beygirlik 1 litre atmosferiği var. 100 beygirlik Eco LPG'li motoru da mevcut. Yine turbo. 3 silindirli. Manuel versiyonun 0 yüzü 2 saniye daha hızlı. Yani çok ciddi fark var. Zaten sanıyorum filolar, şirketler bunun zaten manuel versiyonunu alırlar. Jantlarımız 16 inç 195 55 16. Tasarım bir öncekine göre daha güzel. Anahtarsız giriş ve çalıştırmamız mevcut. Anahtar normal bildiğimiz Renault anahtarlarından. Sembolde daha kaba duruyordu. İşte kapı kalın bir çıta geliyordu. Burada daha ince, daha otomobil. Arkada kampanamız var tabii ki, yani maliyetten kaçmak için artık Clio'da da böyle maalesef. Hayli yüksek, yani bir davlumbaz falan yok içeride. Oradan maliyetten kaçmışlar. Hani yıkatmak lazım, pasmas ya tutmaz tabii. Zaten 3 yıl 100 bin kilometre garantisi var. Arka park sensörü var, kamerası var. Çok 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 enteresan bir detay söyleyeceğim. Bu otomobilin egzozu arkadaşlar yanda. Herhalde egzoz borusundan tasarruf etmek için böyle yana almışlar. Onun da zaten görüntüsünü koyarız şimdi. Ses böyle basınca hemen buradan geliyor. Hatta şöyle göstereyim size. Şöyle gaz vereyim.
<laughs> Ve Escort Cosworth WRC. Asıl Taliant'ın yeteneği bagajda. Bir bagaja bakalım. Evet, gelelim arkaya. Arkada da Renault imzası stop lambalarımız var. Hafif vişne çürüğü, hoş duruyorlar. Böyle kaba, köşeli, kocaman bir bagaj. Çok rahat açılıyor bu arada. Çok da rahat kapanıyor bak. Zaten böyle eski tip yaylı. Bak şöyle pıt kapanıyor. 628 litre. Devasa bir bagaj. Yani ilaç mümessilleri, işte şirketler ya da mal taşıyanlar, ilaççılar, onlar bunlar hakikaten kullanırlar bunu. Bu dolu versiyonumuz. Burada böyle ayraçlarımız falan var. 1, 2, 3, 4 bölmeye ayırabiliyorsun aslında. Onun haricinde hiçbir şey yok. Yani bir ışığı var. Gerisi boş. Yani direkt fabrikasyon. <laughs> Üretim ve paket. Burada yine tam boy stepnemiz var. Tam boy stepneyle beraber bayağı da yer var yani burada ıvır zıvırını koymak için. 185 65 15 orijinal ebat. Şöyle bak, tık kapadım. Hop buradayım, hop oradayım. Bir de arkaya bakalım neler gelmiş, neler gitmiş. Oturur oturmaz şoklardayım. Yani ilk araba sabah bana teslim edildi. Ben böyle nasıl ya? Yani bir sürü yerden maliyetten kaçıyorsun falan. Burada tepsi var. Güzel, çok iyi bir şey. Hem de dur bakayım kaç kilo? 2 falan. Bu da zayıf. Çok şey taşımaz. Ama kalemlik falan, çocuklar resim çizer, bir şey yapar. Yani iyi. 12 voltu var. Bu da güzel. Döşeme tipi güzel. Yani daha ne bekliyorsun ki Taliant'tan, Symbol'den? Isofix'leri var. Yani şu birçok insanı kazanır bence. Oo bak. Uzuyor da. Abi çok iyi ama hiç taşımaz bu sefer. Bardaklığı da var ama şöyle buradan böyle ye. Çok başarılı. Otomatik camımız var. Tek tuşla, yani bir basışla tamamen açılmıyor. Tutman lazım ama otomatik var en azından. Kollu değil. Malzemeler öndeki gibi. Arkada böyle ortaya böyle minnacık bir ışık koymuşlar. Aslında bir tane de şuraya atsalardı diyecektim. Şu tepsiyi koyan onu da koyar. Onu koymamışlar ama herhalde tabii elektrik tesisat çekecek falan daha maliyetlidir. Buradan hemen öne geçelim. Bu arada koltukların şu yanları yumuşacık. Yani rahat koltuklar, süngerleri falan rahat. Sonra böyle kumaş döşeme yapmışlar. Buralar sert zaten, hani B segmenti sedan ne bekliyorsun ama renkli falan şuralar güzel. Ekran 0 kilometre. Of.
25 beygir geldi. Yani burada böyle nasıl Egea Cross bayağı bir multimedyasıyla bize biraz şaşırttı. Burada da büyük bir ekranımız var. Android Auto, Apple CarPlay'imiz var. Kablosuz değil. Kabloyla bağlıyorsun. Bunu eğer almazsan, bu sonuçta yüksek donanım. Bu yüksek donanımla almazsan telefonda aplikasyonu var. R and Go diye, Renault and Go diye. Boş modelini aldığında sanırım telefon tutacağıyla geliyor ve bunu bu şekilde kullanabiliyorsun. Telefonun multimedya ekranı oluyor. Hani bu da bir opsiyon şöyle. Aşağı yukarı zaten yani. Hani biraz daha büyük olsa tamam. <laughs> 6 hoparlör var. Ses sistemi fena değil yani, öyle söyleyeyim. Yolda zaten açacağım, bakarız. Marşımıza basalım. Hafif titreşimli çalışan bir 3 silindir. Ama açıp kapatırken marşta çok öyle sarsıntılı değil. Rolantide hafif bir sarsıntı var. Gaz yemesi biraz zayıf. Belki 0-100'ü o yüzden kötü bu arabanın olabilir. USB'si var. 12 voltu var. Burada tabii manuel için de bir yer bırakmışlar. Burada bizim X-Tronic'imiz var. Elektronik bir el freni var. Buradan yerden kazanmışlar. Bardaklık. Büyük bir şişe sığabiliyor buraya. Torpidosu hayli geniş. Hani bunlar bu sınıftaki araçlar için önemli. Bak iki tane USB var. Bir bu şarj için, bu da data için. Elektrikli aynalar, kör noktası var. Bir işte kararan aynası eksik kalmış yani. Kolçak var. İleri geri gitmiyor ama hani orası da su alır. Direksiyonumuz derinlik yükseklik ayarlı. Bu yoktu hadi yanlış hatırlamıyorsam, o gelmiş. Malzeme kalitesi de yani iç mekandaki kokusu bile değişmiş biraz. Daha eskiden böyle plastik plastik kokuyordu. Şu anki koku Renault kokusuna dönmüş, öyle söyleyeyim. Bununla ilgili şikayet edenler bile oluyor kokudan dolayı. Markalardan biliyorum. Şu an güzel sıfır kokusu var yani. Biraz ağır plastiği var ama iyi. Eco modu, start stop'u var zaten. Buradan böyle ayarlayabiliyorsunuz, klasik Renault. Ben alışkınım, seviyorum. Sportif bir direksiyon, hız sabitlemesi falan. Konsoldaki şu fileli kumaş kapılara devam ediyor. Aslında bayağı bir uğraşılmış yani Türkiye için. Biliyorsunuz Bursa Oyak Renault üretiyor bu otomobilleri. Tavan lambalarımız var. SOS tuşumuz var mecburi. Şurada mikrofonumuz var. Şunları keşke düz yapsalarmış da bir tanesi düşmüş bak tavandaki klips. Işık var mı? Ha dedim ışık yok. Yani ışık var. Burada ayna var mı? Ha bak ayna var. En azından iki tarafta ayna var. Bunlar önemli. İhtiyaç olan donanım var yani. Böyle bir an acaba koltuk ısıtma da koymuşlar mıdır falan dedim yani içimden. Hakikaten o beklentiyi verdi bana işte anahtarsız giriş çalıştırmalar falan, Android Auto'lar, güzel bir multimedya. Hoşuma gitti. Bayağı bir geliştirme var. O zaman daha da bekletmeden yola çıkalım. Yalıtım, konfor, yol tutuş, hızlanma. Bir de bunlara bakalım. Yolda görüşürüz.
Evet arkadaşlar, sürüşümüze başlayabiliriz. Tüketimimizi sıfırlayalım. Bir görün. Hatta anlığı size açayım. Zaten bahsedeceğiz hepsini detaylı. Çünkü kullandığım. Aynalar geniş bu arada. Görüşü gayet iyi. Arabanın gaz tepkisini beğenmedim. Yani Xtronic'ten midir? Böyle bir ağır kanlılık var. Yani bu otomobil düz vites olsa zaten 2 saniye fark var. Yani çok ciddi bir fark da var. Xtronic orada ayarları herhalde kısılmış mı diyeyim bilmiyorum artık, bir ayar durumu söz konusu. Ama oturuşu falan gayet iyi arabanın. Koltuk konforu, kol dayaması. Tabii konfora geleyim. Sonuçta şimdi mesela boyalardan geçiyorum, işte ince yerlerden geçiyorum. Otomobil bineğin ticarisi gibi. Bu otomobili biraz yükleyince <laughs> biraz daha iyi çalışıyor süspansiyonu. Biraz böyle yüke geldiği zaman daha iyi tepkiler veriyor bence. Ticarilerde olduğu gibi. Lastik gürültüsü alıyorsun, bir davlumbaz bile yok arkada zaten. Camlar oldukça ince, hatta inceliğini şöyle açtığında, yani böyle vurduğunda bile hissediyorsun, bir böyle değişik bir incelik var camda. Onun için hani bu otomobilde o konforları beklemeyeceksiniz tabii. Direksiyonu oldukça hafif, hissiz bir direksiyon. Sonuçta bu piyasanın en uygun bütçeyle alınabilecek otomobillerinden bir tanesi. Ki ona rağmen sundukları şeyler iyi seçilmiş, malzemeler iyi seçilmiş. Yani o eski semboldeki ya abi bu ne ya falan demiyorsun. Ya böyle girdiğinde aa bu da var, vay be falan, gelişmiş ya bu sembol, Taliant iyi olmuş falan diyorsun. Ama tabii ki sürüş özellikleri, darbe emişi, yol gürültüsü, rüzgar yalıtımı en alt seviyelerde, öyle söyleyelim. Şu an 70'le gidiyorum. Yol gürültüsünü alıyorsun. İşte boyalardan geçiyorsun. Bınk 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 hissediyorsun. Bu motorlar aslında güzel motorlar ama Xtronic niye bu kadar törpülemiş anlayamadım. Çünkü yeni nesil CVT'ler artık eskisi kadar törpülemiyordu ama bunda törpülüyor. Şöyle L'ye alınca mı acaba biraz hani yokuş yukarı falan çık diye L modu da var ya. Ama yok. Yine de yine aynı. Size o zaman hazır trafikteyken bir NCS müzik açayım. Bir müzik sistemine bakalım. Cyberpunk'ımızı açalım. Hem direksiyon arkasından, Renault kullanıcıları çok alışıktır, bilir, çok rahat direksiyonun arkasında. Hem de dokunmatik olarak. Karşıda da eskisi duruyor. Ya eskisi hakikaten çok daha cılız, ucuz duruyor. Bu daha çalışılmış.
<laughs> Hiç yani <laughs> hissiyat sıfır. <laughs>
I think the girls with their nails done now.
Hadi oğlum. Yürü. Puma geliyor. Ses sistemi 6 hoparlörlü, hiç kötü değil. Şu an köklüyorum. Yani devir çeviriyor ama bir gitmeme isteği var yani. Hani şu an gazlamıyor gibiyim zaten. Hani başka arabalar geçti, yanımdan geçti mesela. Eskisine oranla sönümlemesi çok daha iyi. Direksiyon yine aynı hissizlikte. Yine o korkutucu hafiflik var direksiyonda. <laughs> Yani hiç böyle şeyler bu otomobille yapmayın. ESP'si mevcut. İyi bir haber. Öyle fazla gazlayayım oradan oraya atayım yapmayın. Ama ESP ile çok daha güvenli hale gelmiş. Gaz tepkisi kötü ya. Yani şöyle bir basayım uzayayım diyemiyorsun. <laughs> Şöyle bak. Hani böyle yarım bastım. Tahmin ediyorum ki bunun manueli çok daha atik olacaktır. Zaten 2 saniye çok ciddi fark. Direksiyon yumuşacık, güzel. Şehir içinde rahat. Ön park sensörümüz var lütfen. Bak şu an köklüyorum. Yani 1100 kiloluk 90 beygirlik turbo bir arabanın çok daha atik olmasını bekliyordum. Ama değil. Bununla beraber şehir içi ortalaması 6.1 litre yakıt tüketimi. Ama işte araba yürüsün diye biraz daha basıyorsun, biraz daha basıyorsun. Ben 7.2'lerle gezdim. Sakin basmadım ama hani normal böyle dur kalk işte E5 trafiği falan. 7.2 idi evden buraya gelirken. Ama böyle uzun yolda tempolu 120-130 gideyim dersen az yakmaz. Az yakmaz. Bence bu otomobilin alınması gereken motor LPG'lisini alabilirsiniz. Bir de manuel, 6 ileri manuel 1 litre turbo motoru bence bunun alınması gereken versiyonu. Bak hemen yani araba hemen böyle arkası o kadar hafif ki. Hani böyle bir şeyde hemen fırt fırt oynama eğiliminde. Allah'tan ESP var. Multimedyasını ben gayet başarılı buldum. Dokunmatiği hızlı. Bütün istediklerinizi yapıyor. Telefonunuzu bağlıyorsunuz. Şarj ediyor. Android Auto, Apple CarPlay bağlanıyor. Ses sistemi bu paraya göre iyi. Yani toparlarsak Taliant Symbol'ün yerine Bayağı bir geliştirmeyle gelmiş. Sürüş keyfi ve direksiyon hissiyatı aynı. Yani onlar pek söz edilmeye gerek yok bu otomobillerde bence. Çünkü dediğim gibi iş arabası. Yani bu ticari binek araba gibi ben bunları görüyorum. Çünkü ulaşılabilir, ucuz yollu filolar alıyor. 50 tane 100 tane geziyorlar. Yol tutuşları çok başarılı değil. ESP'leri olması güzel. Hava yastıkları olması güzel. Daha yenilenmiş. Multimedyası iyi. Koltukları rahat. İç mekan eskisine göre çok daha iyi. Kliması bu arada bayağı buz gibi yapıyor. Şu an low'da bayağı dondum. Gelelim fiyatlara tabii. Şimdi bu kullandığım en dolusu. Tabii ki test araçları bize en dolu geliyor. Hep söylüyorsunuz abi en boşunu test et ama marka sonuçta her şeyi göstermek için sonuçta her versiyonun videosu çekilmeyecek. Bir versiyon, o da en dolusu çekiliyor ve insanlar görmek istiyor dolu versiyonlarını. Boş çekince de dolu çek diyorsunuz. O da ayrı bir şey. Bu otomobil iki donanım paketiyle geliyor. Joy ve Touch. Bu kullandığım Touch paket 1 litre CVT şanzımanlı, en dolusu, işte multimedyalarıyla, işte sunduklarıyla 216.000 TL ama lansman fiyatı çünkü 226.000 lira normal fiyatı. LPG'li olan 203.000 lira ama normal fiyatı 218.000 lira. Joy olan, boş olan tüplü 190'a 204, 190 bin şu an lansman fiyatı ama 204 olacak. 1 litre turbo yine aynı motorlu manuel 6 ileri viteslisi 180.900 lansman fiyatı, 190 bin lira da lansmandan sonraki fiyatı olacak. Ulaşılabilir bir otomobil günümüz şartlarında. Ha diyeceksiniz abi sen ne diyorsun? Biz 2015'te 110 bin liraya Octavia alıyorduk. Haklısınız. Oralara girmiyorum. Vergiler acımasız. Ya bu arabalara 200 bin liralar tüylerimizi ürpertiyor. Biliyorum ama şu an söylemek zorundayım. Sonuçta durum bu. Tabii akla ne geliyor? Egea geliyor. Şimdi Egea'ya mı alırsın, bunu mu alırsın? Şimdi Egea da B segment aslında ama B buçuktan C hissettiriyor. Ama bu otomobil B olduğunu hissettiriyor ve fiyatlar bunlarla yakın. Artısı eksisi var tabii donanımlara göre. Yani güçlü bir rakip Egea'da. Çoğu kişi Egea'yı belki tercih edecektir ama Symbol de bu sunduklarıyla cezbedecektir. İşte tepsisi var. Biraz daha aile kullanımını da düşünmüşler. Hani burada da hoş detaylar var. Hani iki arabayı da kullanıp kullanıcıların test edip bakması lazım. Eski Symbol'e göre Bayağı bir fark var ama bir Egea'ya göre karşılaştırdığında yol tutuş, sürüş hissiyatı Egea'nın daha iyi. Onu da söylemem lazım. Evet, bu videomuzdan böyleydi arkadaşlar. Sizin tercihiniz ne olur merak ediyorum. Egea mı, Egea Sedan mı yoksa Renault Taliant mı olur? Neden? Aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Tekrar hatırlatayım. Bu üzerimdeki tişörtü de en beğenilen yoruma ben yollayacağım. Bunu yollamayacağım. Sıfır yollayacağım, merak etmeyin. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.